Merhaba millet, bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda Roblox'ta Driving Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda araba kullanarak para kazanacağız ve kazandığımız paralarla da yeni arabalar alıp onların renklerini değiştirip modifiye edip para kazanmaya devam edeceğiz. Ve ben oyunun sokaklarına bir göz gezdirdim. Oyunun sokakları o kadar güzel ki sanki Roblox'un GTA'sı gibi bir oyun. Hani böyle driving olarak gördüğüne bakmayın. Oyun ama gerçekten de bir sürü araba seçeneğine sahip. Ve müthiş. Gerçekten müthiş. Bakın arkadaşlar, ben sürdüğüm sürece burada para kazanmaya devam ediyorum ve görüyorsunuz burada bir sürü insanlar da var. Beraber para kasabileceğiniz. Şu anda ben yürüdüğümde her bir saniyede para geliyor bana. Bayağı da bir para geliyor. Çünkü siz ne kadar hızlı giderseniz gördüğünüz gibi bizimle bir sürü insan var burada şu anda olan. Uuu, ne haber millet? Adam polis olmuş abi, kaç. Kaç kaç kaç, adam polis olmuş. Ve birazdan ben şey yapacağım. Bunun motorunu yarış motoru yapacağım. Para biriktirip. Sanırım birazcık pahalı bir motoru vardı. Ya da komple başka bir araba da alabilirim. Ve bunun rengini de değiştirmek istiyorum şu anda. Bakın size rengini nereden değiştireceğinizi göstereyim. Buraya bir yere park edeyim, insanlar şey yapmasın şu an. Buraya çıkalım ve buradan garage'a basıyorsunuz arkadaşlar. Garage'a bastıktan sonra bakalım burada Appearance diye bir şey var. İsterseniz hani bütün her yerin rengini değiştirebiliyorsunuz. Neon diye bir şey var. Neon renkler de var ve yani neon altla ışıklandırmalar yapabiliyorsunuz. Onu geçtim. Bir de pardon, geri çıktım. Burada böyle bir sürü ayar var. Mesela arabanın aksesuarları var. Aksesuarlarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela adam buraya 5000 liraya bu araba şeyini almış gördüğünüz gibi. Ya da atıyorum böyle havalandırma boruları falan koyabiliyorsunuz. Bütün her şey var. Sonra Paint 1 diye bir şey var. Komple rengini değiştiriyorsunuz böyle. Ha, mesela ben bunu böyle siyah yapmak istiyorum arabayı ya da mavi yapayım. Evet. 400 liraya mavi yaptım gördüğünüz gibi. İstersem hani Paint 2 diye bir şey var. İkinci yerler de değişebiliyor. Böyle hani gördüğünüz gibi kenarların renkleri de değişiyor bu şekilde. Hani ben az önce mavi yapmıştım. Şimdi bunu mesela kırmızı yaparsam gördüğünüz gibi böyle durur. Ve aslında güzel durdu ha böyle, ya da turuncu mu olsa? Ha, turuncu daha güzel durdu. <laughs> Evet, sonra window tint yani cam rengi diye bir şey var arkadaşlar. Burada da camın rengini değiştirebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Camın rengini de turuncu yapalım, birbirine uysun. <laughs> Müthiş duruyor. Rim color da jantın rengi arkadaşlar. Bir dakika, şunu bir iki dakika ayarlayayım böyle de jant gözüksün. Evet. Rim color da jantın rengi. Jantın rengini de turuncu yaparsam tam olacak. Birbirine uyumlu arabalar oluyor. Gloss ne demek bakalım?
Ha, keskinlik. Rengin keskinliği arkadaşlar, görüyorsunuz. Hani renge nasıl bir keskinlik vereceğinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hani isterseniz soluk da yapabiliyorsunuz. Onun ayarı. Onun ayarını ayarlamak için burada bir şeyler yapabiliyorsunuz yani. Apply. Bunu mesela apply'layalım. Ve buradan license plate diye bir şey var. Buraya mesela kendi, bir dakika, bir dakika göstereceğim. Buraya mesela kendi yerinizi ya da plakanızı sanırım yazabiliyorsunuz. Bakalım ben bir deneyeyim bakayım benimkinde olacak mı? Jeprany yazalım. Ve rengini turuncu değil de mavi yapalım bakalım. Turuncu yapalım bakalım. 5000 lira para istiyor ve yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Wrap diye bir şey de var. No wrap. Buna gerek yok şu anda, istemiyorum. Back, evet. Bakın arkadaşlar, arabamızın yeri görünümü böyle. Müthiş bir şekilde yola devam ediyoruz. Şu anda bizim 7515 liramız kalmış. Bakalım daha ne kadar gelişebileceğiz bu oyunda. Hemen para kazanmaya doğru yola gidelim. 25.000 liraya bir araba görmüştüm. Onu alacağım, bakalım alabilirsem. Hız yapmaya devam. Para kasmaya da devam. Çabuk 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 çabuk. Ne kadar hızlı gidersiniz arkadaşlar o kadar hızlı para kasıyorsunuz bu arada. Hani şeyle alakası yok. Herkes orada toplanmış. Merhaba millet, ben geliyorum. Yolu açın. Açın yolu, açın. Oo. Aslında bunda araba çarpma diye bir şey yoktu. Ben böyle gerçekçi olsun diye arabaların yanlarından falan geçiyorum. Ve sokaklara baksanız arkadaşlar, o kadar gerçekçi ki sanki hani GTA oynuyormuşsunuz hissine kapılıyorsunuz. Gerçekten bakın. Oo, adam çarpabiliyor. Abi ne yaptın sen? Adamlara bak. Adamlar VIP sanırım. Abi arabanız süpermiş ha. Bana versenize bir tanesini. <laughs> Şaka maka adamlar iyi para kasmış. Ya da para vermişlerdir Robux. Ben ücretsiz gelişme yolunda. Sokak yarışçıları var dolu. Aa, biz bunun altına ışık yapmadık. Altına ışık yapmadık biz bunun, bir dakika. Evet. Altına ışık yapmadık. Bunun altına bir ışık da yapalım bakalım. Nasıl olacak? Paint 2, Window Tint, Neon. Heh. Bu. Altına böyle turuncu bir ışık. Turuncu mu yapsak, mavi mi yapsak? Turuncu güzel durdu ya. 10.000. Uf, yaptım. Müthiş durdu. <laughs> Performans diye bir şey var arkadaşlar. Bakayım. Turbo. Turboyu boş verelim şimdi. Normal engine'de araba motoru, yani yarış motoru 4687 diyor. Bunu almaya çalışalım. Hemen para kasmaya devam. Altımızda ışık var mı bakalım şu an? Oo, güzel duruyor. <laughs> Müthiş bir araba oldu vallahi. Tosbağa mosbağa deyip geçmeyin. Araba öyle müthiş gözüküyor ki herkese taş çıkartır şu an. 200'e vuracağız hadi. 200 basmıştı çünkü ben oynarken. Şu an bayır çıkıyoruz sanırım ondan. Hadi oğlum. 200.
200, evet oldu, 200 oldu, gördüm. 206. Evet, başardık. 200'e vurmayı başardık ve şu anda kazandığımız para da artıyor. Ve şu an 4 mille gidiyoruz. Toplamda gittiğimiz kilometreler de yazıyor. Biz nereye doğru gidiyoruz hiçbir fikrim yok. Ama bu oyunun map'i o kadar büyük ki yani bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ha, hayatımda bu kadar büyük bir map gördüğümü hatırlamıyorum Roblox'larda. Ya da varsa da ben bilmiyorum. Ne haber abi? Oo, geçtim adamı. Victory Bridge. 4000 lira paramız oldu. Ve 4000 lirayı birazcık geçelim. O hani yarış motorunu alalım. Birazcık daha biriktirip sonra yeni arabalar açacağım ben. Oo abi, adamı uçurdum be. Nereye gittin abi? Adam da. Evet aynen, bu Audi'yi alacaktım ben. 25.000 dolar bir fiyatı var sanırım, öyle hatırlıyorum. 25.000 dolar da hani fazla pahalı sayılmıyor bu oyunda. Çünkü ben 1 milyona arabalar da gördüm. 1 milyon 500 bine de gördüm. Adamlar yani bunu iyi vermiş. İyi artıyor para bu arada. Ve hiç çarpmıyorum nedense. İyi oynuyorum sanırım. Adamın arabası abi, çok güzel araban. Oo. Işık mışık full hepsini yapmışsın. Helal. İç taraftan da oynayabiliyorsunuz bu arada ama biraz garip de gözüküyor. Ben böyle oynama taraftarı değilim. Seni takip ediyorum abi, sen git. <laughs> Adamın ışıkları çok güzel arkadaşlar, baksanıza arkadan böyle sağda solda lambalar yanıyor aslında. Şu an pek belli olmuyor sanırım ama ben buradan görebiliyorum ekrandan. Oo, adamla beraber buralardan geçiyoruz. <laughs> Ve yani şunu size şunu söyleyeyim arkadaşlar, arabanın kullanımı o kadar rahat ki hani çarpacağım gibi bir korku içerisine girmeyin. Çarpmıyorsunuz gerçekten. Oo abi, arabasınıza baksanıza abi. Evet, adam şey takmış, ambulans olmuş sanırım. O yüzden böyle bir renk yapmış kendine. Abi niye vuruyorsun ki? Ben şimdi seni yakalarsam. Evet, 5000 bilmem kaç lira olmuş arkadaşlar. Ben şimdi arabamın motorunu da geliştireceğim. Hemen buradan shop'a gidelim ve sabah oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Pardon, shop'a diyorum. Garage'a gidelim. Garajımıza gidelim. Bakalım Appearance'dan buradan, pardon Performance'dan buradan bir engine'e girip buradan yarış motorunu alalım. Unlock. Aldım ve şu an yarış motoru açıldı. Bakalım arabamızın hızı ne kadar değişti. Oo, akselerasyon artmış arkadaşlar bu arada. Bakayım, en çok 206 basıyordu. Şimdi en çok kaç basacak?
218, 220, 231, 231 basıyor arkadaşlar. Ve artık 4-4 artıyor paramız bu arada. Bu da bir oyunun güzelliği. Evet, sokaklara baksanız arkadaşlar etrafa o kadar geniş bir map'i var ki oyunun. Böyle insan oynaya oynaya oynayası geliyor böyle. Araba süre süre para. Herkes bana çarpıyor abi, bu nasıl bir şeydir ya. Çarpmayın abi, ben burada dolaşıyorum böyle. Yarış yapalım mı beraber? Yarış yapmak isteyen biri var mı? Adamı geçtim ha. Gel abi gel, seni bekleyeyim ben. Gel gel. Ha, geçeyim mi? Geçtim. Direkt 100'e basıyorum zaten. Arabayı öyle bir geliştirmişiz ki arkadaşlar. 1178 lira falan. Ve size diğer arabaları da göstereyim bu arada. Şimdi hani bu oyunun burada şey yapalım. Heh. Garage'dan arabaları göstereyim size, bakın. Burada en pahalı araba sanırım bu araba. 10 milyon dolar fiyatı var. Boreal B41 diye bir araba. 10 milyon dolar ve 310 mil basıyor. Yani bunu bir 120 civarı bir şey daha ekleyin, o kadar bir hızı var. Sonra Rosavita diye bir araba var. Bir de bu araba tabi hani bu pahalı bir araba değil ama hani buraya featured cars diye, yani geleceğin arabaları, özel tasarım yapılan arabalar olduğu için buraya koymuşlar. Bir de süper arabalar, hypercar işte. Ha, bu hypercar arkadaşlar hani bizim şu anda hani alacağımız süper arabalardan bazıları ve hani bir tane arabada 1 milyon 850 bin. Super cars diye bir şey de var. Bu da gördüğünüz gibi fiyatları şuralarda yazıyor. Sağ sol üstte yazıyor, sağ sol tarafta. Bakalım. Evet. Ve bu arabalarda normal fiyatlar, not for sale diyor. Mesela buna giriş yaptığınız gün boyunca alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir güzelliği de var. Hani sürekli para. O Tesla. Tesla aslında bu arkadaşlar bu arada. Adamlar güzel yapmışlar arabayı. Bak ben bunu almak istiyordum işte. 25 bin liraya bunu alırım diyordum arkadaşlar. Yani 135 mil gücü var. Tabi hızı fark eder mi? Bir de Corvette var. Chevrolet Corvette var. Pardon, Corvette diyorum. Camaro var. Ve burada da Dodge Viper var. Dodge Challenger var. Arabaların hepsi müthiş. Bakın burada da böyle SUV'lar var. Tabi bu gerçek parayla VIP'ler için bunları alamıyoruz. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Bakalım gidelim sürmeye. Sürerek para kazanıyorsunuz. Bu arada sokaklar o kadar geniş ki hani böyle oyunun hani bir sınırı yok. Nerede isterseniz gezebilirsiniz. O kadar büyük bir haritası var ki oyunun. Sanırım sonu yok. Adam otobüs almış ya. Abi otobüsle nereye gidiyorsun? Adam otobüs almış.
Evet. Oy çarptık ya. Nazar değdi. Nazarımız değiyor ya. Adamlara bak nasıl hızlı gidiyorlar. Çabuk abi çabuk. Adamlar uçtular uçtular. O, buradan. Dönelim bakalım. Oo, kasaba sanırım burası. Evet tamammış, harbiden kasabaymış arkadaşlar. 1750 lira yeni bir yer keşfettiğimiz için ekstradan para verdi bize. Oo. Arabamın şekline bakın abi. Efsane durmuyor mu? <laughs> Polis. Eyvah polis abi. Selamünaleyküm. Turuncu jantlar. Vosvos'a bak be. Arabanın tipi tamamıyla değişti. Dışarıdan görenler Vosvos değil de başka bir araba sanar bunu. Dön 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 dön. Dağın eteklerine doğru yola çıkmış bulunmaktayız arkadaşlar. Sarsılmaya karşı bir şeyler yapmalıyız. Evet, yeni bir 1750 lira daha geldi. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Oo. Bu arada bir şey fark ettim. Bu arabanın ışıkları jantın arkasından çıkıyor. Ve bu arada su sesi geliyor arkadaşlar. Baraj sesi sanırım, su sesi. Burada bir su var böyle kocaman. Görüyorsunuz bakın. Bu suyun sesi şu anda buradan duyuluyor. Müthiş bir şekilde. Yani siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Ve buradan şehrin manzarasına bakar mısınız arkadaşlar? Buradan bir inelim bakalım. Şehrin manzarasına bir bakalım böyle. Buradan atlamaya sakın atlamayacağız. Hayır. Oo, bu barajmış bu arada arkadaşlar. Adam arabayla düşmüş oraya. Hey, hayır, hayır. Adam arabayla düşmüş oraya arkadaşlar bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Adam düşmüş. Ay. Abi sen nasıl düşmeyi başardın oraya? Neyse ben korktum, gidelim. Ama manzara efsane gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bir güzel, her yer müthiş bu oyunda. Sanki böyle GTA'nın açık dünyasını yapmışlar gibi. Sürmeye devam. Yola devam. Taksici olma var mı ya bunda, böyle taksi müşteri falan alsanız. Sonra gözdirseniz adamları. Dön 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 dön. U dönüşü. Buradan git diyor. Köprüden. Pardon, tünelden. Köprü diyorum. Hı. O adam yanımdan geçti. Abi tamam hızlısın biliyorum ya. Adam uçtu gitti arkadaş, bu ne ya? 1750 lira daha geldi. 10.000 lira. Helal.
Ha ben yetiştim abi sana, ne oldu? O kadar hızlı arabam var diyorsun. Ne oldu şimdi ben seni geçince? Yani ha pardon, yetişince. Abi oy. İyi çarptınız ha. Herkes burada dolaşıyor. Adama bir öyle dedim, adam fark attı gitti ya. Ya da çarptım adama, oydu sanırım az önceki. Oo abi. Güzel arabam var ha. Bana versene bu arabayı ya. Turbo da takmış adam sanırım. Üf, adam var ya. Around the world. 15 kişi Race in progress. 15 kişilik yarış başlatabiliyormuşuz arkadaşlar burada. Köprüye bakın. Gece gece de müthiş duruyor. O abi araba ne güzel. Kırmızı sarı. Herkesin arabası müthiş burada ya. Bu oyun efsaneymiş bu arada arkadaşlar. Böyle geceleri herkesin arabasının ışıkları gözüküyor falan ya. Arabalar müthiş duruyor. Bu arada benim araba da yavaş değil sanırım ha. Gerçekten hızlı yani. Bayağı bir hızlı. Araba hoşuma da gitti bayağı böyle. Bence bu araba güzel yani. Hani 200 falan basıyor diyorsunuz ama hani diğer arabalara 1 milyon lira vermek falan mantıklı gelmiyor. 400 falan basacak. En fazla size vereceği artı 10'dur. Öyle söyleyeyim yani. Bu araba yani burayı keşfetmeniz için yeterli olacaktır. Tabi ama bu oyunun amacı yeni arabalar almak. Yani arabanızı modifiye etmek, orası ayrı. Ama hani normal başlayan bir yerisiniz, hiçbir farklılık göreceğinizi sanmıyorum. Sadece adamların arabası sizinkinden biraz daha hızlı oluyor. Bu yani oyunun farklılığı bu şekilde. Arabaya bak ya. Hep yanımdan araba. Abi çarpınca ne geçti eline şimdi? Abi ben seni az önce gördüm. Abi ben seni az önce gördüm. Helal. Abi oraya çıkamazsın o arabayla. Geçebilecek misin bakayım beni? Adama bak, çarpıp da gitti ya. Niye çarpıyorsun abi bana sen? Oğlum bu geceleri müthiş oluyor bu oyun ya geceleri. Uf, şuna baksanız, adamlar her yerde çarpıyor arkadaşlar. Yemin ederim aynı GTA sokakları gibi. Aynı benziyor. <laughs> Böyle bir yere gidelim şimdi bakalım. Oy, respawn mı yapacağız? Aa, burada kaldık. Abi yardım edin be. Exit car. Evet. Spawn. Tekrardan spamlayalım buraya bari. Evet. Şimdi düzeldi sanırım. Köprüye nasıl takılmayı başardı ben de onu anlamadım şu an.
Başaran. Evet, basıyoruz gaza, gidiyoruz yollara. Yollar gidişime hasta. <laughs> Oyun efsaneymiş bu arada arkadaşlar. Yani bu oyunu severek oynayacağınıza eminim. Hani özellikle erkek arkadaşlarım. Sizler severek oynayacaksınız tabii, hani kızlar da oynayabilir. Oynayamaz diye bir şey demiyorum yani. Arabayı seven kızlar da olabilir ama genellikle erkekler bu oyunu oynuyor. Ben o yüzden erkekler üstünden örnek verdim. Vallahi hepsinin yanından zart zurt diye geçiyorum. Hiç çarpmıyorum falan. Akşam oldu, sabah olsun. Şu anda 12.000 dolarımız olmuş. Bayağı da artıyor yani fiyat. Şu anda 22 mil gitmişiz sanırım toplamda. Herkes yanımızdan geçiyor. Ben burayı hatırlıyorum. Adamla beraber altından geçmiştik, hatırlıyorsunuz. Hani videonun başında bir adam vardı. 232 mi basıyorsun en fazla? Ay çarptık abi. Bakın şimdi 0-100 yapalım hadi, 0-100. 0'dan 100'e. Oo, 100 oldu. Hemen 100 oluyor. Sabah oldu arkadaşlar. Evet, gün doğdu. Müthiş oldu. O, uçtuk. <clears throat> Evet, şimdi bu oyun böyle. Sokakları da bayağı bir geniş ve kumsal var sanırım burada. Buraya bir gidelim. Evet. Harbiden yemin ederim aynı GTA. GTA'da da böyle bir kumsal vardı. Oynayanlar bilir. Böyle genişlemesine bir kumsal. Neyse bir arabadan inelim. Böyle kumsala karşı bir bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ve gerçekten bu oyunu çok sevdim. Driving Simulator oyunun ismini tekrardan söylüyorum. Özellikle erkek arkadaşlarım, beni izleyen erkekler ya da kızlar hiç fark etmez ama genellikle erkekler sevdiği için böyle diyorum. Bu oyunu severek oynayacağınıza eminim. Ve şu anda denizin sesini duyuyorum. Arabayı buraya park ettim. Bayağı bir güzel duruyor yani. Baksanıza denize. Parlıyor falan böyle. Manzara da müthiş. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu oyunu severseniz ikinci bölümünü de çekmeye devam edeceğim. Yeni arabalarla sizlere daha güzel bir oyun deneyimi sunmaya çalışacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çünkü benim de hayalim yani ünlü bir YouTuber olmak açıkçası. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>